Arkadaşlar bugün sizlerle 50 yıldan kalma mı, bir yıldan kalma mı bilmediğim Taba Squishy'mi oynuyoruz. Oo, bir saniye bir şeye bakacağım. Gizli bir şey buldu. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle süslemekle başlayacağız. Ama ilk önce hangi takım? 3 tane takım ayarladım bu video için. <coughs> Birincisi şöyle göstereyim bir saniye. Ponduflar. Pardon, 2 tane takım yok, evet 3 taneymiş. Ponduflar takımı. İkincisi boncuklar. Üçüncüsü ise şekiller grubu. Sizce hangisi kazanır? Şöyle göstereyim. Bunlar şekiller grubu, bunlar boncuk grubu, bunlar ise ponduf grubu. Yani ponduf artık bilmiyorum adını. Neyse, daha demin video çektim. Ama başlatmayı unutmuşum en başından. Ben de böyle boş boş konuştum yarım saat. Yani yıkadım. Arkadaşlar o yüzden aşırı fazla beyaz gibi. Yani şimdi telefonda farklı gözüküyor ama bayağı beyaz açıkçası, ben size öyle söyleyeyim. Öyle yani, şöyle göstereyim. Bence gayet güzel. Ama bunun üstüne pudra şekeri dökmemiz lazım. Bir saniye. Elime ne kadar yapıştığını göreceksiniz birazdan. Bakın. Yani pudra şekeri döküyorlardı sanırım en son. Yani öyle hatırlıyorum. İşte bunu da birlikte dökeceğiz. Şöyle göstereyim. Neyse, şimdi çok az dökeceğim. Ama dökmeden önce en iyi yapışanlar yapacağım. Hepsinden birer renk alacağım. Şunlar ikisi aynı olduğu için ikisini de alacağım. Zaten az. Şöyle 3 tanesini farklı yerlere yapıştırdım çapraz şekilde. Tabii sığsalar. Saniye sayacağım bakalım. İlk hangisi düşerse o kaybedecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Arkadaşlar hepsi 16 saniye dayandı. Yani ilk başta direkt çıktılar ben yapmadan. Yani bu takım elendi gibi. En sonunda puanlama var. Bunlar direkt yapıştı zaten. Bence hemen düşmeyecekler. Ama düşebilir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 46 saniye boncuk takımı. Şu an en önde onlar. Şimdi küçük seçeceğim. Şu 3 tabi 3 tanesi biraz büyük oldu. Ya sığmayacaklar diye düşünmüştüm ama gerçekten de sığmadılar. Bakalım kaç saniye dayanacaklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 saniye ve boncuk takımı kazandı. İkinci de şekil takımı. Üçüncü ise pofuduk takımı. Arkadaşlar hangi takımı tuttuysanız kaybettiyse veya kazandıysa, yani kaybettiyse üzülmeyin. Çünkü daha bitmedi. Daha arka kısmı yapacağız. Ve zaten pondufların çok dayanacağını düşünmüyordum. Şimdi birinci bunlar arkadaşlar. 40 46 mıydı? 40 mıydı? Neydi işte? Onlar o kadar süre durdular ve kazandı arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Test gibi bir şey yani. Şimdi bu üçü 1, 2, 3 yani daha 3 saniye olmadan resmen bitti. Şimdi geldik boncuk takımında. Boncuk takımı iddialı gibi gözüküyor yani. Gözüme bir yan öyle geldi. Şöyle ikisini yan yana koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Oo. Hala en önde boncuk takımı var. Tekrar arkasını çevirelim. Ve 3 tane tekrardan aynı şekilde alalım arkadaşlar hemen. Bunlar bence gene biraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 ve şu an şekiller takımı kazandı. Şimdi de patilerinin arasına sokacağız. Evet, patilerinin arasına. Hep ilk başta pofuduk takımı yapıyoruz. Zaten onlar çok dayanamadığı için yani öyle düşünüyorum. Ay dur, bir tane pembe lazım. Her renkten bir tane aldım arkadaşlar fark ettiyseniz ve her şekilde. Zaten şu boncuklar aynı. Bu arada hep aynı takım kazandı diye aynısını almamıza gerek yok. İlk önce kendi takımınızı seçin, kaybettiyse sakın üzülmeyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 saniye dayandılar. Pati arası olanlar. Pati arası olan bu üç pofuduk sadece 8 miydi? Evet, 8 saniye. Bunlar bence çok dayanacak gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Deminki kaçtı? 3 müydü neydi? Neyse kafam karıştı. Arkadaşlar küçüklerden çünkü büyük kelebek sığmıyor oraya maalesef ki. Yani iki tane aynısından almak zorundayız. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani şu an en ileridekiler şekiller arkadaşlar. Şu an birinciler şekiller. Şekilleri bir alkışlayalım. Çok güzel alkışladıktan sonra devam ki. Yani şöyle biraz da oynayalım. Mola verelim. O sırada ben de düşüneyim. Şimdi de arkadaşlar arka taraftan şu 4 yere koyacağız. Hepsinden bir tane. Ya bunlar 3 oluyor. Pofuduktan o yüzden 2 tane koyacağız. Çok dayanamayacağını düşündüğüm için. <clears throat> Tamam, şimdi devam. Şöyle koydum. Koydum. Dur, 2 tane mavi olması, bir de sarı koyalım bence. Şekil şekil güzel olursun. Bir tane de boncuk. Bu final gibi bir şey oldu ya. Arkadaşlar bunlar şimdiden gidiyor bu arada. Tutamıyorum yani. Ama şekiller de çok uzun durmayacak bence. Ama ya bozuldu arkadaşlar. Bir saniye, ben şunu elime alayım da. Heh, aferin çocuğum. 1, 2, 3. O pofuduklar gidiyor. Pofuduklar kaybetti. Şekiller kazandı arkadaşlar. Şekiller. Yani ben en başından beri dediğim gibi boncukları tutuyorum. <clears throat> Yani boncukların kazanacağına pek inanmasam da güzel oluyor bence. Yani ben boncuklarla sadece boncuklar oynardım. Şimdi ay pardon, pofuduktan başladık. <coughs> Daha demin mavi gelmişti ama ne yapayım arkadaşlar, bende sadece 3 renk var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 saniye. Hepsini şuralarına koyacağım. Tamam, bunlar 10 saniye dayandı. Hayat görünce çok güzel. İsterim ki sokak. Tamam, iyi soktuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 saniye. Oh my gosh. Arkadaşlar şu an boncuklar önde ama şu şekiller olmadan bir şey diyemem. Sadece 2 tane alıyoruz. Isık suratlı kalmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bu kaybetti. Yani şu an kazanan boncuklar. Yani bilerek yapmadım arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkasında sıra. Bir önlü bir arkalı yaptım fark ettiyseniz. Şimdi arka şöyle ikilisi.
Yani yerine dörtlü. Arkadaşlar genellikle bu arada dörtlü oldu, fark ettiniz mi? Şöyle hepsini iyice bastıracağım. Çünkü hile yaptığımı düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Sizin düşündüğünüzü ben de düşünüyorum yani. Ya şöyle işte dağınık dağınık koyacağım arkadaşlar. Çünkü sığmayabilir. Oha, bu iyice içine göçtü ha. Dur ya. Tamam. İyi girdi vallahi bu sefer. Bakalım. Pofuduk mu kazan? Pofuduklar mı kazanacak? Boncuklar mı kazanacak? Yoksa şekiller mi? Oho! Ve pardon şekil demişim. Boncuk kazandı arkadaşlar. Çok biliyorum ani gibi oldu. Ama ben gördüm. Şimdi geldik en öne ve finish. Hepsi yok. Bana en arka lazım arkadaşlar. Hepsinden iki tane alacağım. Dizeceğim. Ve kim kazanacakmış göreceğiz. Ona göre o kişi kazanacak. Yani her tura farklı bir finish gibi bir şeydi arkadaşlar. Şöyle şunları da bastırdım. Bastırdım, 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 bastırdım. 1, 2. Oo, şekil kazandı. Ve yani arkadaşlar saymadım bilerek. Zaten direkt en uzun hangisi kalırsa sonra en son kim kalırsa oydu. Yani şu an en hızlı giden buydu arkadaşlar. Çünkü 46 ve 52 olarak kazandı. Ama <clears throat> son turda bu kazandı. Öyle diyeyim. Şimdi şöyle bir size bir süslü mü nasıl desem, öyle bir şey mi desem bilmiyorum. Aa, bu arada arkadaşlar son bir oyun kalmış, pardon. Kazanan şekiller değil yani. Bunda net şekiller kaybedecek. Ben size şimdiden söyleyeyim. Diğeri nerede? Ha tamam. Şimdi ben böyle yapacağım. Kaç tur dönerse o kazanacak. Yani bununla bir işimiz yok ama bu ortaya geçecek ve engelleyecek gibi bir şey. Ya da dur bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Durun. Yani bak burası bir saniye arkadaşlar. Bana bir kalem lazım sanırım.
Bakıyoruz kalem var mı diye. Bu zaten illa var. Şurası 100. Yazsa bir de. 100 kanka 100. Bir saniye ben size söyleyeyim, unutmayalım. 100, 70, 10. Burada durursa 10. <coughs> Dur şimdi ortak bir yer bulalım ki ortada durabilsin. Hatta durun. 100, 70, 10. 1, 2, 3. Durun, bu olmadı. Lan <laughs> yalnız ya hak diye gitmesi çok iyiydi. Arkadaşlar bu arada bu tür videoları beğendiyseniz daha çok çekeriz. Yes! Şimdi diğeri. Bu arada bu da olduğu yerde duruyordu. Her tür niye bir şey yuvarlanıyor? Allah için bana söyleyin şunun nedenini. Hayır ya. <coughs> Arkadaşlar bir tanesini çıkaracağım. Heh, aldık Allah şükür. Yes be, %100. %100. %100. Bu arada hepsini yapacağız. <coughs> %70. <coughs> Arkadaşlar sadece bir tane 70 çıktı. 100. 100. Yani sadece şu şekiller kaldı. Bu şekillerin hiç döneceğini düşünmüyorum. O yüzden böyle yapacağız. Bıraktım. 70. Oy 70'te kaldı ama. <coughs> 10. 70. 70. Genellikle 70'te kalırlar büyük ihtimalle. Yani bence öyle olacak. Bir saniye arkadaşlar ben şunu toplayayım. Ay pofuduklar hep yanıma gelmiş. Yanıma. Son bir tane. 70 oldu ve kazanan boncuklar. Ama son bir şey daha var. Bakın bir tanesi böyle duruyor. Hatta dur, ikisini böyle yapacağız. 10 tur eğer böyle hızlı hızlı döndürürsek boncuklar kazanıyor. Bu arada şu an fark ettiyseniz hep boncuklardan başladım sonra ikisinlere. 1, 2, 3. Ay bir tanesi çıktı. Tamam, bir tanesi kaybetti. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11, 12. Yani düşene kadar. 13 ve 13'te kaybettiler. Unutturmayın bana. 13. Sıra geldi pofuduklara. Arkadaşlar hepsi ikili ikili olduğu için hepsini ikili ikili yapacağım. Bir tanesi düştü. İki tur oldu bunlar. Bunlar 5 tur oldu. 3, 4. Bunlar 4 tur oldu. İkili ikili ayrılalım. Ayrılalım dedik yanlışlıkla. Yani bunlar 4 tur oldu. <clears throat> Bak, sesim çıkmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tur. 1, 2, 3, 4, 5. Yani kazananlar boncuk oldu arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Ben gözümü kapatıp bir tanesine dokunacağım. Ve hangisi olduğunu tahmin etmeye çalışacağım. Doğru bildiğim kazanır. Şöyle bu arada karışık karışık koyacağım ki bilemeyeyim. Bu arada gerçekten gözümü kapatacağım ama yüzümü göstermediğim için olmayacak. Şekilliler. Yes be! Pofuduk. Pofuduk pofuduk. Bu arada 2-3 tane almak var. Şekilli. Yes! Şekilli. Yes be! Ay arkadaşlar bir saniye gözümü açtım çünkü şunlar düşmüş sanırım. Ben de diyorum niye hiç yok. Bu pofuduk. Bu da şekilli. Yay! Dur şunlar düşmüş. Bir de şöyle yapacağım. İkisi de pofuduklu. Yes be! Şekilli mi? Bunlar basit. Bu da şekilli. Tamam, ikisi de zaten belli. Şimdi gruplara ayırarak. Bu arada arkadaşlar Eşref Rüya izleyenler varsa like atabilir. İsteyenler. Son bir tane daha mavimiz kalmış. Şöyle bunları dağınık koyacağız. Zaten bunlar dağınık dursa bir şey olmaz. Bir tane kalmış. Şimdi gözüm kapalı hangisine dokunursam şöyle biraz karıştıracağım bakalım. <clears throat> Hangisine dokunursam o kazanacak. Bu arada pofuduklar da dahil. <clears throat> Durun. Arkadaşlar bu arada gözümü kapatmıyorum. Sadece bakmıyorum. Başka bir yere bakıyorum ve düşmüş.
Gözümü kapatıyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Bu diyorum. Bu. Aa! Arkadaşlar yani ben pek fazla gözü kapalı durmaya alışmadığım için gözümü bazen açabiliyorum, ondan kusura bakmayın. Şimdi ben hem şu şeyi götürüp hem de şu şeyi götürüp geliyorum. Ve kapanışı yapacağız. Mükemmel bir şey buldum. Yani onlar kazandı. Öyle arkadaşlar. Yani finish'ti bu açıkçası. Çünkü aklıma biraz kötü bir şey geldi. Bu burada bitti. Şimdi görüşürüz demiyorum bakın. Çünkü hem yeni aldığım şeyleri de göstereceğim. Arkadaşlar bir sürü şey vardı ama işte biraz video uzun olacağı için göstermeyeceğim. Çünkü çok şey almıştım. Bir tane 100 TL bu arkadaşlar. Su geçirmez saati gösteriyor. Ayı gösteriyor. Bir de şey gösteriyor. Neydi onun adı? Bu arada ben biraz bunu büktüğüm için böyle gözüküyor yani. Normal gözüküşü daha farklı. Bir de jelatini çıkarmadım. Bir de günü gösteriyor. Bakın 16 bugün 24 25. saniye. Bunlar da küp arkadaşlar. Bu aslında delik olmayan küpler açılmış bir tane. Yani kulağımda büyük duruyor aslında. Saç gelmiş gene ya. Neyse. Böyle sallanan küpü bence gayet güzel ama ilk taktığında biraz acıyor. Öyle işte arkadaşlar. Diğeri de aynı şekilde olduğu için göstermiyorum. Bir de kitap aldım, not defteri aldım, kalemlik aldım, kalem aldım, silgi aldım falan. Görüşürüz arkadaşlar. Yani kırtasiye alışverişi gibi bir şeydi. Sizi seviyorum. Bay bay.